Arkadaşlar gerçekten bu nasıl aklıma gelmeyebilir? Ne kadar gezersem gezeyim. Arkadaşlar durun bekleyin. Tamamdır. Arkadaşlar ne kadar gezersem gezeyim haladır canım sıkılıyor. Of, öyle bir sıkılıyor ki. Görürseniz görün. Yani görmelisiniz. Görürseniz görün ne? Bu balonla böyle oynasam bile hala canım sıkkın ve sabahtan beri video yapmak aklıma gelmiyor. Au, şimdi birisine yorum attım. Attığımda YouTube kanalıma girdim. O an hala farkında değilim. Değildim YouTube kanalı. YouTube video yapacağım. Ama, ama sonra bir aklıma geldi. Dedim ki aa ben niye video yapmıyorum? Canım sıkıldıysa. Video yapınca eğlenir insan. Değil mi? Bekleyin ya, yerde peçete var. Heh. İnsan sıkılırsa ay durun. Bekleyin. Balon oynarsa oynasın. Bir şey olmuyor. Git sen de be. Balon oynasa oynasın. Hiçbir şey olmuyor. Ta böyle oturup da tablet izlerse izlesin. Yine hiçbir şey olmuyor. Gezersen de. Sabahtan beri geziyorum. Ama şimdi aklıma geldi. Tam tamına şimdi. Arkadaşlar yani. Eh, hadi bay bay. Ben bir sürü video yapacağım. İzlemeyi unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Git sen de, belki seni görmek istemiyorum. Canım iyice sıkılıyor balonu görünce. Arkadaşlar yarınki okul okulda kantinde bir şeyler alacağım bu parayla. Şimdi arkadaşlar o ya bu terliği kim koydu ya buraya? Buraya koyulur mu be terlik? Şuraya koyacağım. Tamam. Arkadaşlar. Ya git ya. Seni görmek istemiyorum ya. Arkadaşlar. Ben kayabiliyorum. Kayabiliyorum. Ay kayamadım bak. Video yapınca bazenleri şanssızlık, bazenleri de mutluluk geliyor. Evet arkadaşlar. Ben videolar yapacağım. Ya yeter. Bak seni görmek istemiyorum. Ben şimdi capcuk capcuktan video yapacağım. Tamam mı? Onları izler, izleyin. Siz izlerken belki yine yapabilirim. Tamam mı? Veya böyle videolar, sessiz videolar.
Tamam mı? Hadi bay bay askolar. İzleyin her videolarımı. Abone olup da beğenin. Yani abone olmak istemiyorsunuz beğenin. Beğenmek istemiyorsunuz da abone olun. Çünkü bayağı bir aboneye ihtiyacım var. Bir de like'a. Bir ablamın videosuna bakın. Ece Üngör yazın çıkacak. E, ne kadar çok like alıyor ama ben sadece azıcık bir şey, dokuz falan. dokuz like'a yetmiyor ya. altmış bir abone. Ablamınki dört yüz abone. Yani az videosu olursa az video olursa daha çok daha az abone oluyormuş. Git be. Patlatacağım seni en sonunda. Canım daha çok sıkılıyor lan video yapsam bile de canım daha çok sıkılıyor seni görünce. Dur lan orada. Neyse arkadaşlar. Ee, şey, çünkü altmış bir abonem var. Ve bu ve bana göre çok az. Bir kişi abone olsa da yeter. Bir kişi. Veya iki kişi, üç kişi falan. Abone olun yani. Size bir soru soracağım. Videonun şu an sonuna geldik. Ve ve beş dakika olunca videoyu kapatacağım. Size bir soru soracağım. Ama gezmekten yorulduğum için şey yaparak ee, ne yapayım? Ya da gezerek ya. Boş ver, yorulsam yorulayım videoda hani. Ee, size İngilizce sorular soracağım. Yorumlar açıksa yazacaksınız İngiliz Türkçesini. Mesela pencil case dedim. Yorum, yorumlara kalemlik yazacaksınız. Çünkü İngilizce'de pencil case kalemlik demek. Öğretmen öyle dedi yani bizim İngilizce hoca. Şimdi başladık. Ee, düşünürken siz de abone olup like atın. Ay beş dakika oldu. Kapatmam lazım. Neyse ya. altı dakika. Pencil. Pencil ne demek? Bekliyorum yazmanızı. Pencil. Pencil case ne demek? Tamamdır. Ya anne dur. Video çekiyorum. Hadi bay bay aşkına. beş dakika oldu diye kapatıyorum. Abone olun.